Gençler merhabalar. GRK Matematik YouTube kanalındasınız. Bugün sizlere orijinal yayınların yeni ürünü olan Denemetre denemesinden güzel bir tek çift sayı sorusu çözeceğim. Şimdi sorumuza geçelim. Burada demiş ki A, B ve C birer tam sayı olmak üzere ifadelerinden yalnız bir tanesi çift tam sayıdır. Buna göre kesinlikle hangisi tek tam sayıdır demiş. Şimdi bu tarz sorularda şunu arayacaksın arkadaşım. Daha önce böyle de bir soru gelmişti. Ortak olan ifade. Şimdi A ifadesine baktığımda hepsinde ortak mıdır? Evet, ortaktır. O zaman bak ben A'ya çift dersem çift bir sayıyı hangi sayıyla çarparsan çarp sonuçta daima çift gelecektir. O zaman yalnız bir tanesi çift tam sayı olduğu için sen buradan ne dersin? A ifadesi kesinlikle ama kesinlikle nedir? Tek bir sayıdır. Bunu aldım, cebime attım. Şimdi diğer iki ifadeye geldim. Bak A çarpı B çarpı C var ve A çarpı B var. Eğer ki B'ye sen buradan çift tam sayı dersen A çarpı B çarpı C ifadesi ile A çarpı B ifadesi çift tam sayı gelecektir. Ama bana burada ne demiş? Yalnız bir tanesi çift tam sayıdır. O zaman ben buradan B'ye de kesinlikle tek olacak der miyim? Derim. C o zaman ne olacaktır arkadaşım? Çift olacaktır. Şimdi bana soruda ne demiş? Tam sayı demiş değil mi? Tam sayı dediyse ben gönül rahatlığı ile artık işlem yapabilirim. Şimdi buraya geldiğimde örneğin A ifadesi tek olduğu için ben 3 desem 3 çarpı B ifadesine ne dedim? Örneğin 1 dedim artı C de çift olduğu için 2 ifadesini verdim. Buradan 5'e ulaşmış oldum. Şimdi bakın arkadaşım, üslü sayı olduğunda kesinlikle dikkat edeceksin. Dikkat etmezsen burada kesinlikle yanılırsın. Şimdi A üzeri B artı C dedik değil mi? Örneğin bak tek olduğunu biliyorum. Ben A'ya 3 dedim diyelim. Tamam mı arkadaşım? B'ye bak tam sayı demiş. Sana bunların pozitif olduğunu söylememiş. Ben buradan gelsem B'ye eksi 1 desem sonuçta benim için yine tek bir tam sayıdır. Ve C'ye de buradan örneğin 2 dediğimi düşünelim. Buradan 1 bölü 3 artı 2 gelecektir. Sen arkadaşım ne biliyorsun? Kesirli ifadelerde neyi biliyorsun? Teklikten, çiftlikten bahsedemezsin. Birçok arkadaşımız bu öncülde şunu söyleyebilir. A tek olduğu için B de tek olduğu için bu sayı yine tek olacaktır der. Ama böyle bir şey mümkün değildir. Dikkat edin, kesinlikle demiş. Ondan dolayı ikinci öncülümü alamam. Yani B, C ve E ifadeleri gitti. Şimdi B üzeri C'ye gelirsem aynı mantıktan arkadaşım. Ben buraya 3 desem B'ye, C'ye de eksi 2 desem yine buradan 1 bölü 9 gelecektir. Yani burada da kesirli bir ifade olduğu için teklikten ve çiftlikten söz edemeyeceksin. Ondan dolayı cevabın nedir? A şıkkıdır. Arkadaşım bu tarz sorulara kesinlikle dikkat edin. Çünkü burada birçok arkadaşınız yanılacaktır. Tam sayı diyorsa, sana pozitif demiyorsa demek ki negatifleri de düşüneceksin. Bundan dolayı da kesirli ifadeleri de durum içerine almak zorundasın. Güzel bir soruydu. Tekrar dinlemeni tavsiye ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.